Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber ders on arı ayıklama dersimizi yapacağız. Hemen birinci soruyu açıyorum. Evet, bu bloklar gerçekten beni dinlemiyor. Bütün nektarları toplamak için hataları düzelt demiş. Bakın bu hata ayıklama kısmında bize çalışma alanında kodlarımızı verecek. Biz de oradaki hataları düzelteceğiz. Kesinlikle şu kodların hepsini silip baştan yapmanızı istemiyorum. Çünkü hataları bulmanız da oldukça önemli. Şimdi gelin beraber hatalarımızı ayıklayalım. Bakın burada arı burada değil mi? Yönü de doğru. Tamam. E kaç adım gidecek? bir, iki, üç, dört. dört kere ilerleyecek. Bir tane de nektar alacak değil mi? Burada üç ilerle koymuş. dört ilerle bir nektar al olması gerekiyordu. Ama bakın burada olması gereken kod sayımız dörtmüş. Biz altı tane kullanmışız. Yani size diyor ki döngüyü kullanın diyor. Sizden döngüyü de kullanmanızı istiyor. Hemen geldim. Şuraya bakın kaç tane ilerleydi? dört tane ilerleydi. Hemen soru işareti olan kısmımıza dört yazıyorum. Tekrar eden ne? dört tane ilerle. O zaman birini alıp yapıştırıyorum. Üçünü siliyorum ve şu şekilde ekleyip hatalarımızı düzeltiyoruz. Şimdi burada bakın adım var. Adımla birlikte çalıştıracağız. Bir adım ilerledi. Şimdi ikinci adıma gelecek. dört kez tekrarla dediğimiz için. iki, üç ve dört. Şimdi artık döngüden çıkacak ve nektar alacak bakın. Bu kadar. Geldik ikinci sorumuza. Buradaki hatayı bulabilir misin? Tüm nektarları toplamak ve balları yapmak için hataları düzelt demiş. Şimdi çalıştığı zaman ne yapmış? İlerle. Tamam, ilerlemiş. Sonra nektarı al demiş. Almış. Doğru. Sonra ilerle. Sonra nektar alacak. He, bir tane ilerle fazla değil mi burada? Bakın şu ilerleyi silmem gerekiyor. E tamam, şu anda doğru oldu bakın. Hatta çalıştırayım. Doğru oldu ama bakın kod sayımız fazla bu arada. Adım dedim. İlerledi. Nektar aldı. Değil mi? Doğru oldu ama bakın içerisi ne oldu? Açık yeşil oldu. Yani bizden tam istenileni yapamadık biz. dört blokta tamamlamamızı istemiş ama biz beş ile yapmışız. Yani döngüyü kullanmamızı istemiş ama biz kullanmadığımız için eksik olduğu için içerisi açık yeşil oldu. Tamamen doğru olması için içeriği bizim koyu yeşil yapmamız gerekiyordu. O yüzden diyorum ki he, bir yerde hata yaptım.
Neresi? Fazla kod kullandım. Ne kullanacağım? Döngü. Peki tekrar eden veri ne? Bakın ilerle, nektar al, ilerle, nektar al, değil mi? Şu bakın daha detaylı görebilirsiniz. E ne tekrar etmiş? Bunlar kaç kere? iki kere. bir, iki. Soru işareti olan yeri hemen iki yazıyorum. Şunu sildim. Tekrar eden verimiz ise şu iki kod beraber diyorum. Ve bunu da çalıştığı zaman diye yapıştırıyorum. Şimdi bakın dört kod oldu. Varsayılanı sıfırla adım diyelim. İlerledi. Bakın hemen koyu yeşil oldu zaten. Görebilirsiniz burada da. Adım, nektar aldı. Şimdi ikinciye geçecek döngüde. İlerle. Sonra nektarı al. Bu kadar. Devam dedik. Evet, burada ne hatası yapmış hemen bir kontrol edelim. Kod sayımız sekiz. Hmm, bloğumuz doğru. Şimdi burada arımızın yönü ne yapacak? Bir tane ilerleyecek. İlerle. Sonra nektarı al demiş. İlerledikten sonra nektarı al. Doğru. Sonra sağa dön demiş. Şimdi arı bu tarafa baktığı zaman bunu sağa döndürmek ne tarafa döndürür? Bu tarafa döndürür değil mi? Bakın hatta hatayı bulmak için şu şekilde adımla çalıştırıp nerede hata olduğunu da bulabilirsiniz. Bakın adım diyorum. İlerle. Doğru. Adım dedim, nektar al. Doğru. Bakın şimdi sağa dön deyince ne yapacak? Bu tarafa döndü. He. E biz bu tarafa döndükten sonra bir tane ilerle dediğimiz zaman buraya gelecek, değil mi? Sıra burada bakın. Tamam. Sonra sağa dön demiş. Sağa dönünce bu tarafa dönecek. Biz sola dönmesini istiyoruz. Hatayı bulduk bakın. Gördünüz mü? Hata burada başladı. Hemen geliyorum. Şuradan sola dönü ekliyorum. Buradan kodu silip sola dön eklemenize gerek yok. Şuradaki küçük ok işaretinden tıklayarak dönme yönünü değiştirebilirsiniz. Şimdi varsayılanı sıfırlayalım. Çünkü yanlış oldu artık. Adım dedik, nektarı al, sağa dön, ilerle, sola dön, ilerle ve nektar al. Şimdi gördünüz mü? Bir tane sağa dön eklemiş, hataymış, buymuş. Biz onu sola dön olarak yaptık ve hatamızı düzeltmiş olduk. Çalıştır dedik bir adım daha. Bu kadar. Bakın koyu yeşil oluyor. Yukarıdan bunları da takip edin. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Arımız burada. Adımla çalıştıralım bakın. İlerle. Bir adım daha ilerle. Geldi buraya. Şimdi sola dön demiş. Dönecek. Doğru dönmüş. Tamam. İlerle nektar al. İlerle nektar al.
E bir tane nektar aldı ama burada iki tane nektar varmış. O zaman benim buraya bir tane daha nektar alı eklemem gerekiyor değil mi? Şimdi çalıştır diyelim. Adım. A, tabii ki şu anda yanlış oldu. Döndüğü için varsayılanı sıfırlayalım önce. İlerle, ilerle, sola dön, ilerle. Şimdi bakın bir nektar vardı. Biz iki tane koyduk. Doğru olacak şu anda. Nektar al, nektar al. Sola dön demiş. Bu tarafa dönecek. Biz sağa döndürmemiz gerekiyordu. Bakın göreceksiniz. Gördünüz mü? Yanlış yöne döndü. Sonra ilerle, nektar al. Tabii ki olmadığı için alamayacak. Şurada da sağa dönü değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi tekrardan bakın. Bu arada yanlış olduğu için hatayı düzeltemediğimiz için bakın sadece çerçevesi koyu yeşil oldu. İçerisi boş. Değil mi? Yanlış yani. Gereksiz kod değil. Bu defa diyor yanlış yapmışsınız diyor bize. Şimdi adım dedik. İlerle, ilerle, sola dön, ilerle. İki tane nektar alacak. Sağa dön, ilerle ve nektar al. Bu kadar. Devam diyoruz. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Evet, şimdi burada arımızın yönü burada. bir, iki, üç, dört değil mi? dört kere ilerleyecek, bir tane nektar alacak. E buraya baktığınız zaman döngüyü kurmuş doğru ama bakın beş yazmış. beş değil. Kaç kereydi? dört. dört kez ilerleyecekti. Bakın bir, iki, üç, dört. Bulunduğumuz yeri saymıyoruz. Çünkü arı zaten burada. Size bir adım atsın arı dediğim zaman ne yaparsınız? Hop bir der buraya gelirsiniz değil mi? Olduğunuz yeri saymazsınız. İşte bu yüzden biz kaç tane ilerleyeceğimizi sayıyoruz. Arı burada bir, iki, üç ve dört. dört tane ilerle, sonra döngünün dışında bir tane nektar al. Çünkü döngünün dışında olmasının sebebi, şimdi bakın içinde olsaydı ne yapacaktı? İlerle, nektar al, ilerle, nektar al, ilerle, nektar al değil mi? Şu karelerin içerisinin hepsinde yonca olması gerekiyordu. Nektar alabilmemiz gerekiyordu. Ama bizim öyle bir durumumuz yok. Tekrar eden sadece ilerle kodu. Lütfen bunun dışında olmasına dikkat edelim. İçeriye almayalım. Çalıştır dedim. Artık çalıştır kodumuz var. Adımla çalıştırmadan da yapabiliyoruz. Geçtik altıncı sorumuza. Bakalım neyi yanlış yapmış. Çalıştır diyelim. İlerledi. Ha, burada kaldı.
Hmm. Varsayılanı sıfırla dedim. İlerle, ilerle, sağa dön. bir, iki, üç, dört. dört tane ilerle demiş. E ben diyorum ki yonca şu tarafta beş tane ilerlesin. Olur mu? Olur. Ama bu defa ne olacak? Kod sayımız şurada tekrardan döndürüp nektara gittiğimiz zaman fazla kodumuz olacak değil mi? O zaman biz şöyle yapalım. üç tane ilerlesin. bir, iki, üç. üç tane ilerlesin. Sonra ne yapacak? Sağa dönecek. Doğru. Tamam, döndü sağa. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilerleyecek. Değil mi? Şurayı hemen gelip beş yapıyorum. beş tane ilerle, nektar al. Bakın şimdi oldu. Oldu ama sekiz kod yazmışız. yedi kod olması gerekiyormuş değil mi? E bizim bakın yine açık yeşil olacak. Çalıştır dediğimiz zaman bu defa içini yeşil olarak dolduracak. Doğru yaptınız ama fazla kod yazdınız diyecek bakın. Gördünüz mü? Açık oldu. E ne yapmam gerekiyordu? Şurada bakın üç tane ilerle var mı? Ben bunu döngüye alamaz mıyım? Alabilirim değil mi? Kaç tane? üç tane ilerle var. üç yazdım. E, tekrar eden ne? İlerle kodumuz. Gerisini siliyorum. Ekledim. Hemen altına geri ekledim bozmadan. Şimdi bakın olacak artık. üç kez ilerle. Varsayılanı sıfırlayalım. üç kez ilerledik. Sonra sağa dön. Döndü sağa. Sonra beş kez ilerleyecek. Sonra bir tane nektar alacak. Bakın artık kodumuz düzeldi. Artık yedi kodla yapmış olduk. Şimdi çalıştır diyorum. Hemen koyu oldu içerisi bakın. Doğru yaptık artık. Bu arada toplamda da bakın e, kurs ikide bin yüz elli beş tane kod yazmışız. Gördünüz mü? Bayağı bir fazla olarak yazmışız. E, bu da sizi böyle motive edecektir. Burada gördükçe buna da bakın, tamam mı? Bu o demek zaten. Şu ana kadar kurs ikide toplamda kaç tane kod yazdığınızı gösteriyor. Bu da burada kaç tane kod yazdığınızı gösteriyor bu soru için. Devam dedik. Yedinci sorumuz. Ne yapmış? İlerle ilerle demiş. İki tane ilerle. Bir, iki. Yonca'ya geldim. Doğru. Peki kaç tane yonca var? Kaç tane değer alacağım? Beş tane nektar alacağım, değil mi? E buraya kaç demiş? Dört tane nektar al demiş. Yanlış. Burayı beş yapmam gerekiyordu. dört olursa burada yoncanın bir tanesi kalacak. Sonra ne yapacağım? Ne demiş burada? dört tane de bal yap demiş. E balımız bizim kaç tane? dört değil, beş tane değil mi? Önce hemen bir onu düzeltiyorum. Peki şimdi tamam oldu mu?
Şimdi tamam diyenler maalesef yanlış çözdüler ama hayır diyenleri tebrik ediyorum buradan. Çok güzel anlamışsınız diyorum. Şimdi bakın yoncayı yaptık, sonra direkt bal yap dedi. E burada bal yok ki. Nasıl yapacak ki? Burada bal yok. Ne yapmam gerekiyordu? Yoncayı aldıktan sonra şu döngüden sonra nektarı aldım. Bir tane ilerlemem gerekiyordu. Şu iki kod arasında ilerle kodunu da eklemem gerekiyordu. Şimdi bakın tekrardan hemen yapalım. İki tane ilerle. Bir, iki ilerledi. beş kere nektar al. Hop hop beş tane nektarı aldı. Şimdi bir tane ilerleyecek. Sonra beş tane bakın bal yapacak. Şu kodu da eksik olarak yapmış. Değil mi? Bu kod yok. İki döngüyü yapıştırmış. E siz bal olmayan yerden beş tane nektarı aldınız. Aynı yerde ilerlemeden nasıl burada bal yapabilirsiniz? Yapamazsınız değil mi? Bu yüzden buna da lütfen dikkat edelim. Çalıştır dedim. Evet, devam. Sekizinci sorumuz. Arımız burada. Ne yapacak? İlerle, nektar al. İlerle, nektar al. İlerle, nektar al. E, bakın tekrar eden ne? İlerle, nektar al. İlerle, nektar al, değil mi? İlerle ve nek-, nektar al tekrar ediyor. Şimdi ben size bir önceki dersimizde ne demiştim? Resme dedim dışarıdan bir bakın dedim, değil mi? Döngüyü artık dedim uzaktan bakarak görmeye çalışın dedim. E zaten çiçeği kaç kere alacağım? üç kere. bir, iki, üç. üç kere döngüyü çalıştırmam gerekiyor mu? Evet. Doğru yapmış. üç kez döngüyü almış. Sonra burada demiş ki ilerle, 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 nektar al demiş. Şimdi bakın bu ne yapıyor? İlerle, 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 nektar al. Sadece son çiçekteki nektarı alıyor. Geri hepsi duruyor. Bakın hemen çalıştırayım. Gitti gitti. Son nektarı aldı ve doğru olmadı. Bizim şu nektarları da almamız gerekiyordu değil mi? İşte bunu ne yapmamız gerekiyordu? Şu iki tane ilerleyi çıkartıyoruz. İlerle, nektar al. Şu şekilde. İlerle, nektar al. İlerle, nektar al, değil mi? Üç kez bunu tekrarla diyorum. Şimdi çalıştır dedik. Şimdi doğru olmuş oldu. Bu arada dikkat ettiniz mi? İki tane kod çıkardık. Ne kadar e, adımlarımız değişti. Mantığımız ne kadar değişti. Do- geçtim dokuzuncu soruya.
Burada sabırlı olmalısın. Tüm nektarları toplamak ve balları yapmak için bu programdaki bazı şeyleri düzeltmen gerekiyor demiş. Şimdi bakalım ne yapmış. Çalıştığı zaman üç kez ilerle bal yap demiş. Bakalım üç kez ilerle, bir, üç kez ilerle bal yap. bir ilerle bal yap. Ama burada bal yok ki, değil mi? Çiçek var, nektar almam gerekiyordu. O zaman hemen şunu düzeltiyorum. Bal yapı sildim, nektar al dedim. İlerle, nektar al. İlerle, nektar al. İlerle, nektar al. Üç kere bu işlemi yaptım. Şimdi ne yapacağım? Döneceğim artık. Sola doğru döndü. Bu doğru. Sola dön. Sonra dört kere demiş. Tekrarla. Ama bakın bir, iki, üç. üç tane balım var benim. dört kere dördüncü balı nereden bulacağım? Yok. O yüzden döngüyü bizim dört yerine üç yazmamız gerekiyordu. Şimdi döndük bakalım. üç kez ilerle bal yap. İlerle bal yap. İlerle bal yap. İlerle bal yap. Değil mi? Artık doğru oldu. Yanlışlarımızı düzeltmiş olduk. Çalıştır diyelim hemen. Devam. Geldik onuncu sorumuza. Bu bloklar gerçekten beni dinlemiyor. Tüm nektarları toplamak ve balları yapmak için hataları düzelt demiş. Şimdi ne yapmış bakalım bir önce kendimiz yorumlayalım. Anlayabilecek miyiz? Üç kez tekrarla demiş. Tamam. İlerle nektar al. İlerle nektar al. İlerle nektar al. İlerle nektar al. Değil mi? Burası doğru. Sonra demiş sağa dön. Evet, saat yönünde sağa dönmüş. Doğru. Sonra dört kez tekrarla demiş. Neyi? İlerle nektar al. İlerle nektar al. İlerle nektar al. İlerle nektar al. Değil mi? Kaç kere? bir, iki, üç, dört. dört kere tekrarlamış. E bu da doğru. Şimdi ne yapacağız? Sağa dön demiş. Tamam. Bu işlemleri beş kez tekrarla. İlerle demiş. Şimdi bakın buradaydık. beş kez ilerle yapınca bir, iki, üç, dört, beş bal yap demiş. Yani şuradaki balları bırakmış, almamış, ilerlemiş, sadece sondaki balı almış. E buradaki hatamız ne o zaman? Bakın çok basit bir hatamız var biliyor musunuz? Sadece şuradaki bal yap kodunu içeriye almamız gerekiyor. Bakın önce yanlışı göstereyim bir. Sağa dön, ilerle nektarı al.
Bakın dediğimizi yaptı. Gördünüz mü? Doğru yorumlamışız. Ben size diyorum ki burada bunları da almamız gerekiyordu. Her ilerlediğimizde buradaki balı almamız gerekiyordu. İşte o yüzden ilerle ilerle direkt beş kere tekrarlamayacak. İlerle bal yap kısmı beş kere tekrarlayacak. Bakın ilerle bal yap, ilerle bal yap, ilerle bal yap. Gördünüz mü? Tekrar eden sadece ilerle değil, İlerle ve bal yap kodunun ikisi birlikte tekrar ediyor. Şimdi sıfırlayalım. Tekrardan bir çalıştıralım. Görün. Çalıştır dedim. Bakın burada şu anda artık balları aldım. İkisinin arasındaki farkı gördünüz mü? Direkt döngünün dışında olmasıyla içinde olması direkt mantığımızı ne kadar değiştirdi. Şimdi devam diyoruz. Geldik on birinci ve son sorumuza. Değerlendirme demiş. Şimdi bildiklerini gösterme zamanı. Tüm nektarı toplamak ve tüm balları yapmak için hataları düzelt demiş. Bakın aramız burada. bir, iki, üç, dört. dört kere ilerlemem gerekiyordu. Peki burada kaç kere ilerlemiş? üç kere değil mi? Hemen geldim. Bunu dört olarak çevirdim. Şimdi ne yapacağız? Sola doğru dönmemiz gerekiyordu ama burada sağa dön demiş. Hemen şunu düzeltiyorum. Sonra bir tane ilerle. Sonra beş tane tekrarla nektar al demiş. Değil mi? Şimdi doğru oldu artık. Hemen çalıştır diyoruz. Devam dedim. Ders onu da bu şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde ders on biri beraber yapacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Anlamadığınız, yapamadığınız yerler olursa lütfen yorumlarda belirtin. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.